Filipinlere 6 adet Atak helikopteri satışı için sözleşme yapıldı. Filipin Hava Kuvvetleri helikopterlerde görev alacak pilot ve mürettebatı eğitim için Türkiye'ye gönderdi. Ayrıntıları alacağız şimdi A Para ekibinden Rıfat Fırat karşımızda notlarıyla. Rıfat, söz sende.
Evet Banuel, Türkiye savunma sanayinde attığı adımlarla özellikle son zamanlarda dikkatleri üzerine çekiyor. Deyim yerinde ise ihracatta da hız kesmiyor. Hatırlayacaksınız, çok değil 2 gün önce silahlı insansız hava aracı SİHA Bayraktar TB2'nin Polonya'ya ihracatına ilişkin gelişmeleri izleyicilerimizle aktarmıştık. Bugün de Türk savunma sanayine ilişkin yeni bir gururlandırıcı haber geldi ve Türkiye'nin yerli imkanlarla geliştirdiği T-129 Atak helikopteri ilk kez yurt dışına satılıyor. Türkiye ile Filipinler arasında aslında uzun süren bir görüşme maratonu olmuştu. Fakat Amerika Birleşik Devletleri ile bazı pürüzler vardı. Anlaşmadaki ABD engeli ortadan kalktı ve ihracatın yolu açıldı. TUSAŞ Kurumsal Pazarlama ve İletişim Başkanı Serdar Demir geçtiğimiz günlerde Filipinlere satış için ABD ile pürüzlerin giderildiğini açıkladı. TUSAŞ'la Filipinler arasındaki anlaşma kapsamında ilk etapta 6 adetlik bir helikopter satışı gerçekleşecek. İkinci etapta da yine 6 adetlik bir helikopter satışının gerçekleşmesi öngörülüyor. Toplamda 12 adet helikopter satılacak Filipinlere. Sözleşmenin yaklaşık 270 milyon dolar değerinde olduğu tahmin ediliyor. Bu da yaklaşık 2,3 milyar liralık bir rakama tekabül ediyor. İlk 4 ayda Türkiye 1 milyar dolarlık savunma ve havacılık sanayi ürünü ihracatı gerçekleştirmişti. Geçen yılın aynı dönemine göre %47,7'lik bir artış meydana gelmişti. İşte bu 2,3 milyar liralık ihracat rakamının da Türkiye'nin savunma ve havacılık sanayinin ihracatına önemli oranda katkıda bulunması bekleniyor. Bir diğer önemli gelişme de hafta başında yaşandı. Filipin Hava Kuvvetleri pilotlarını ve bakım ekibini Ankara'ya gönderdi. Ankara'daki Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tesislerinde eğitim almaya başladılar ve bu eğitimin Ağustos ayında tamamlanması bekleniyor. Atak dünyada kendi sınıfındaki en etkin taarruz helikopteri olma unvanını da elinde bulunduruyor. Bunun altını çizelim özellikle taarruz ve taktik keşif helikopteri projesi Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı üzerine 2009 yılında devreye alınmıştı. Proje kapsamında bu zamana kadar 57 adet Atak helikopterinin teslimatı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na gerçekleştirildi. Emniyet Genel Müdürlüğü de Atak helikopteri aldı. Onlara da 3 adet teslimat gerçekleştirildi.
Tabii Atak 2 projesi için de düğmeye basıldı. Atak helikopterinin ağır abisi olarak isimlendiriliyor Atak 2 helikopteri ve buna ilişkin imzalar da 22 Şubat 2019'da atılmıştı. Helikopter kara ve deniz konfigürasyonlarında oluşacak şekilde iki tip şekilde tasarlanacak diyelim ve sözü size bırakalım.
Rıfat, çok teşekkür ediyoruz.